Son ikiye kaldı Tamer. Tabii az yarışmacımız var. Sizi gidi sizi diyor sevenlerine.
Evet.
Ve Doğanay var. Doğanay daha evvel de sıcak odadaydı. Bir jüri üyelerimize dönelim değil mi? Bir onların fikirlerini alalım. Neden acaba Doğanay ve Tamer burada?
Doğanay ve Tamer sıcak odada neden acaba? İbrahim Bey, başlamak ister misiniz? Şöyle yapıyorsunuz gözlerinizle.
Biraz ti, biraz tiyo alayım.
Seyfi Bey'e dönüyorum ben hemen.
Pardon.
Niye bana dönülüyor ki?
İbrahim Bey şöyle bir göz işareti yaptı.
Yani İbrahim Bey'in göz işaretiyle her şey dönüyor mu?
Sizi dinlemek istiyor herhalde. Sizi, sizi dinlemek istediğini düşünüyorum.
Ben ne dersem o olur.
Aa,
Arkadaşlar ben
Asla.
o kendini sadrazam zannediyor galiba.
konuşayım, herkes sussun.
Hayır.
Ne?
Benim arkadaşlarım beni kırmaz diye ben ne dersem o olur. O açıdan söylüyorum.
Aa canım benim.
Öyle.
Bu program bitecek diye nasıl üzülüyorum.
Tabii tabii tabii.
Seni nerede görebilirim?
Her gece bana yatıyorsun.
Ne?
Rüyanda beni göresin diye bana yatıyorsun. Ama nasıl İbrahim'i göreyim diye.
Bana yatıyor. Bana yatıyorsun diye bir laf yok.
Abi benim kullan kullanış tarzım bu.
Ayol Fransızcadan tercüme mi yapıyorsun? Bana yatıyorsun ne demek ha?
Yani bana, benim niyetime yatıyorsun.
Gene olmadı.
Nasıl olacak?
Anlayamıyorum bir türlü.
Uyurken beni niyet edip yatıyorsun.
Ulan beni düşünüp yatıyorsun desene.
Ulan dedim bana.
Pardon <laughs> affeder. Bir dakika
Ee, ay
İbrahim Bey, Seyfi Bey.
şöyle durur musun?
Allah'ım bayılacağım.
Durur musun bir dakika?
Tabii ki, pardon.
Sen de bu gece parçalanacaksın ha.
Aa, <laughs> sinir oldum. Kay o
Aa,
Deniz
zaman azıcık.
yok hayır.
Seki, yanıma gelin isterseniz siz
Sakın,
Aramızda bir mesafe
onunla.
sakın yanıma getirme.
olmalı.
<laughs> Gel gel.
Ya, gene sen alışıksın terk etmeye.
Vallahi geliyor. Kaçıyor. İbrahim Bey, Seyfi Bey, Garo Bey, tabii ki hepinizin dediği olur ama en çok sürenin dediği olur ne yazık ki.
Garo, Garo Bey zannediyorum bir şey söyleyecekti.
Ay.
Ne demek istiyor?
Dolayısıyla Garo Mafyan ben konuşmak istiyorum dedi ve ben ona söz veriyorum şu anda.
Yok canım. Hayır.
Başlar mısınız Garo Mafyan?
Hatırlarsanız.
Şöyle bir şey var.
Bodrum'daki kızlara.
Ha, Bodrum'daki kızlar, pardon, herkes merak ediyor. Bodrum'daki kızlar benim eşim ve arkadaşları yani. Herkes bilsin de bir şey yok. Sevgilerimi yolluyorum. Pardon.
Buyurun efendim, Tamer ve Doğanay sıcak oda.
Şimdi Doğanay oraya alışık. Tamer alışık değil fakat her zaman söylediğimiz aynı kelime. Bir tanesi bu hafta gidecek. Önümüzdeki haftada gidecekler olan var. Doğanay performansını her zaman doğru yapan bir insan. Bu, bu haftaki performansında tabii ki bir takım şeyler var. Çünkü Doğanay'ın alışmadığı bir tarz var. Tamer için başka bir şey daha var. Tamer keşke o gitarı çalsaydı. Dün bunu konuştuk. Belki ifade edemedik ama Tamer gitarını çalsaydı çok keyifli olacaktı. Tamer gitarını çalmadı. Çalsaydı.
Ritim tuttu.
Tabii çalsaydı. Başında bir şey yapsaydı bize. Biz bunları, bazı şeyleri konuşmadığımız zaman bize kızmasınlar. İbrahim Bey dün çok güzel bir şey söyledi. Ağzımızdan çıkan kelimelere çok dikkat etmek zorundayız. Biz dikkat ediyoruz. Hiç kimse merak etmesin.
Onun için ikisi kaldı bu akşam. Bir tanesi gidecek, Allah yolunu açık etsin ama ben bir tek şeyden çok mutluyum bu akşam. Giden çocuklarımız şu anda bizimle beraber. Kameralar gösterirse bütün çocuklarımız bizimle beraber ve onlardan çok büyük keyif alıyoruz. Lütfen göstersinler. Bütün çocuklarımız burada.
Önceki haftalarda elenen bütün yarışmacılarımız bizlerle birlikteler.
Tabii. Ne kadar güzel bir şey. Demek ki hakikaten keyifli bir şey bu ya.
Aylin, Çağatay, Erdinç, Aydın, İbrahim.
Onlar hiç bizden kopmadı.
Ben şey, bir tek kopan Vildan var.
Pardon Denizciğim, özür dilerim.
Vildan ilk haftadan itibaren toz oldu. Bilmiyoruz nerede olduğunu.
Allah yolunu açık etsin. Yani bu bizim keyfimiz Nehir'cim.
Benim benim duyduğum çalışıyormuş. Ee, konservatuvarda devam
Çok güzel.
Benim duyduğum da okuyormuş.
ediyormuş. Evet.
Demek ki çalışmaları yoğun olduğu için.
Ya benim söyleyeceğim bu kadar, pardon.
Teşekkürler Garo Mafyan. Buyurun Seyfi Bey.
Şimdi içeride iki kişi kaldı. Yani bunlar artık bizim çocuklarımız gibi. Üzülüyoruz ama Doğanay ne yapar yapar. Bugün elenirse olayı yırtmıştır. Doğanay bir sürü iş teklifi alır. Doğanay bir sürü dizi teklifi alır. Öyle deli böyle kafasında bir sürü delilikler dolaşan bir kız bu. Canlı, öyle bir canlı bir kız ki. Yani e, elenirse de çok üzülmeyecek, bizi de üzmeyecek. Tamer öyle değil. O, o biraz daha olaya ciddi bakıyor. Zannediyorum ki Tamer gelecek. Doğanay gidecek ama Doğanay'a ben adresi...
Niye?
Niye mi?
Yani o gelecek, o gidecek bir şey mi var ya?
Böyle bir düşünce var. Müsaade eder misiniz?
Müsaade ederseniz yok yani. Hak.
Allah'ım yarabbim hayırlısıyla bir dün akşam da he?
Niye yani o gelecek, o gidecek? Yani bildiğiniz bir şey mi var? Bildiğiniz bir şey mi?
Var.
Ti, tiyo mu aldınız?
Şey, şey, mesaj verdim. on milyar verdim. Şey çektirdim.
Ha tiyo mu aldınız? Hayır ha tiyo mu aldınız?
S M S çektirdim.
Ha kızın niye de, şey yapıyorsun ya? Gidecek.
Ben, bana göre öyle geliyor.
İkisinden biri gidecek diye daha yumuşak konuş.
Sadece tahminde bulundu.
Ayo ben ne diyeceğimi sana mı soracağım? Bayıltma beni. Alkollüyüm ki a, şey şey e, hay Allah onu da söylettin, rahat ettin Allah.
Şiştim, şiştim.
Ahmetciğim bir parça çalar mısınız?
Bana öyle geliyor.
Güzel bir parça çalın.
Peki.
Komparsı da çal, dans edelim gel. Yani bana öyle geliyor. Ee, ama ne giden üzülsün ne kalan sevinsin. Bu tuhaf bir yarışma.
Kesinlikle. Hı hı.
Doğanay bir şey olursa gel. Senden şov yapmaya her an hazırım. Ağzından bu laf çıkmadı. Gel kaset yapmaya hazırım diyemedin. Gel şov yapmaya hazırım. Bu kadar.
Teşekkürler. Huysuz ve Doğanay Şov geliyor.
Evet.
Ben,
Teşekkür ederiz Seyfi Bey. Buyurun İbrahim.
ben, sen söyledin mi?
Söylemedim.
Deniz Seki.
Hadi söyle.
Siz söyleyin de uzun
Yok sen söyle.
Aa.
konuşursunuz çünkü.
Yok ben kısa konuşacağım.
Ay bayıldı, yemeğe
Fazla uzatmayacağım.
Peki Deniz Seki, sizi dinleyelim.
başlıyorlar.
Ee, ben Tamer'e dün söylemiştim, hatta bana da biraz kırıldı. <laughs> Alacağınız olsun Deniz Hanım diye ama hakikaten nasıl yani? Ee, Tamer dün e, İki tarzda da iyi değildi bana göre.
Haftaya çekin.
Ee, bak gülüyor oradan. <laughs> Niye gülüyorsun? Ama e, ben Tamer'in buraya geleceğini düşünüyorum. Çünkü enteresan bir fanatik genç kız hayran kitlesi var. Ee, ciddi fanı var Tamer'in. Onlar S M S yoluyla Tamer'i buraya sürükleyeceklerdir. Doğanay'a gelince Seyfi Bey'e sonuna kadar katılıyorum. O çok rengarenk, cıvıl cıvıl, cıvıl, sahneye çok yakışan, hakikaten buradan giderse e, yolu önü çok açık bir arkadaşım. Bir gün onunla meslek hayatımda bir sürü yerde karşılaşacağımı biliyorum. Ve onun sahneye çok yakışması beni çok mutlu ediyor. E, çünkü sadece sahnede doğru ve güzel şarkı söylemek yetmiyor.
Evet.
E, ruha hitap ettiğiniz kadar göze de hitap etmeniz gerekiyor ki Doğanay bunu sempatikliğiyle ve o <coughs> gustosuyla <laughs> çok güzel taşıyor. Deniz Şekil sana bunları söylüyor buradan.
Bir şey söyleyebilirim, affedersin. Bir şey ilave edeceğim.
Buyurun.
Doğanay sahneyi taşıyan bir kız.
Sahneyi dolduran.
Doğanay sahneyi taşıyor, her şeyi taşıyor.
Sahne şovu da çok iyi değil mi?
Korkunç.
Sizin de Deniz Hanım başından beri zaten görüşleriniz böyleydi
Mükemmel.
Evet.
Doğanay'la ilgili.
Yani ne giyse yakışıyor, sahnede çok cıvıl cıvıl, çok olağanüstü bir sesi yok.
Hı hı.
Yani gerçekten çok olağanüstü bir sesi yok ama doğru şarkılarla muhteşem bir şey yapabilir. Yani kendi sesini tanır ve bilirse doğru kişilerle çok güzel şeyler yapacaktır. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Ee, ikisinin de yolu çok açık. Ama ben programın başında da söyledim. Bana kalırsa Doğanay gidecek gibi
Sizin de içgüdüleriniz böyle.
bilemiyorum. Yine de bu, bu, bu program tuhaf bir program.
Seyfi Bey de İbrahim Bey de aynı şeyi söylemişti başında.
Ee, kimin gideceği, kimin kalacağı belli olmayan bir program.
Hı hı.
Kimin birinci olacağı ya da birinci olanın ne olacağı, sonuncu olanın ne yapacağı belli olmayan bir program. Ee, önemli olan müziğe, müziğe olan aşkının derecesi. Bence meslek aşkı ne kadar büyük olan arkadaşımız, ne kadar büyükse mesleğine olan aşkı, o derece zekasıyla yolu açık ve devam edecektir.
Teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. <laughs> İbrahim Bey, Doğanay ve Tamer sizin yorumlarınızı bekliyorlar.
Şimdi benim sıralamam karıştı biraz. Ben Tamer'i üçü, üçüncü olarak, şey dört, <clears throat> üçüncü olarak şey yapmıştım. Burçin'i dördüncü olarak. Ama Burçin
İkinci oldu.
iki oldu. Sezen üç oldu ki beni gerçekten çok yanılttı. Ee, şimdi güzel kızımız diyor ki Tamer'in diyor genç kızlarla S M S'lerle O zaman genç kızlarla gelinecekse buraya Tamer'in bu hafta da birinci olması gerekirdi. Bunun kesinlikle onunla ilgisi yok.
S M S'in ilgisi yok mu İbrahim Bey?
S M S de var. O zaman çekmeleri lazımdı madem genç kızlarla ilgisi varsa.
Bana öyle geliyor. Dün burada görmediniz mi Tamer'in fanlarını?
E o zaman niye oraya gitti çocuk? Niye dördüncü olduğunu anlamadım yani.
E Tamer geçen hafta nasıl birinci oldu ya?
Abi sen bakma ona, İbrahim Tatlıses takıldı gitti, Allah'ın selameti başına olsun.
Nasıl bakmayayım ben? E, e şimdi İbrahim Tatlıses...
Bana aslında para şey vermeler, şey pardon yani şey vermeler lazım, ben takılayım.
E şimdi İbrahim Tatlıses'e göre mi birinci sonuncu olacak?
Abicim ben kime takılıysam birinci olayım.
Allah.
Vallahi. Bu yalan yok yani, şimdi harbi harbi konuşalım.
Ama sen kendi kendine hayaller kuruyorsun, kime takıyorsan birinci olur diye. Kızlar belki hastalandı, S M S çekemedi.
Şimdi oradaki iki, iki tane oradaki iki tane yani bizim bizim bu yaptıklarımız espri de, laflar da espri, gırgır olsun diye.
Olabilir.
Burada bir gerçek var. Tamer aslan gibi bir çocuk. Yakışıklı hakikaten.
Kalın.
Boyu, posu, fakat o bacaklarını bir türlü düzeltemedim onun.
Ama makbuldür erkekte kalın bacak. Seninkinin arasından köpek geçiyor.
Hay Allah.
Yani lafın birinin birini tutsun.
Neyse.
Dün kedi dedin. Dün kedi geçiyor dedin.
Evladım, kedi mi dedim dün?
E tabi kedinin bak alkollü müsün?
Bugün alkollüyüm ya, büyüttüm hayvanı. Biraz daha içersem ayı geçiyor <laughs> diyeceğim herhalde.
Neyse. Yarışmacılarla ilgili yorumlar devam ediyor mu?
Ee, şimdi dün akşam ben takıldığım bir şey var. Şimdi bazı sanatçı adaylarımız vardır halen şu anda piyasada. Eline bağlamayı alır. Bildiği iki parça vardır, onu çalar. Zannedersin virtüözdür. Kendini öyle lanse eder. Aslında bir şey çaldığı yok. Bildiği bir parça ting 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 çalar. Ben dün akşam ona uyuz olduğum için ben aslında ilk hafta Aylin'e yaptığım şeyi ona yapmak istedim. O diyebilirdi, o zaman abi alayım da bir çalayım bir gör deseydi, Garo abinin de dediği gibi olay çok daha başka olacaktı. Çünkü biz orada göstermelik gibi geldi. Akorları bile tam doğru basmadı bana göre.
O da bir hoşluk sergilemek istedi.
Hoşluk sergileyecekse solo atacak.
Geçen haftanın birinciliğiyle.
Bir şey atacak, ona eline aldı atacaktı. Ya ben onu ona sormak istedim. Ee, bunun yanında bunun yanında Doğanay bana göre ses rengi çok önemli ve çok doğru okuyor şarkıları. Deniz'in dediği gibi doğru şarkıyı bulup söylediği zaman onun dinlenmemesi mümkün değil. Ama genç delikanlımız popstar adayı gerçekten ama biraz biraz bana göre etraftan da duyduğum kadarıyla biraz e, böyle hani kompleksi varmış gibi geliyor bana. Halbuki çok rahat olması lazım. Bebek gibi suratı var. Yani neyin kompleksinde? Boyu bir seksen beş falan, belki de seksen üç bilmiyorum.
Biraz daha rahat olması, omuzlarının, evvelki haftada söylemiştim, omuzun düşmesi lazım. Dün akşam bize gitarıyla bir solo çekseydi, a eğer bu hafta kalırsa önümüzdeki hafta lütfen bize bir solo çeksin. Söz mü?
Söz, Söz mü Tamer?
<laughs> Söz olur kalırsa.
Ne, bir hafta içinde mi çalışır ezberler? Allah cezanı verecek. <laughs>
Abi, yedin beni.
Ben ikinizin de gelmesini istiyorum.
Yedin beni İbrahim abi, yedin vallahi.
Ben ikinizin de gelmesini istiyorum. Yemin ederim istiyorum ama gönül istiyor ama e, format müsaade
Format müsaade etmiyor, müsaade etmiyor.
Format
etmiyor.
Ben kalırsam da
istemiyor.
Bu bir yarışma.
darbuka solo atacağım haftaya.
Bir kişi.
Yok, herkes diyor ki o kalacak, o kalacak. Ne, pazarlık mı var yani?
Ay sana
Doğanay kalır.
Şimdi Tamer kalırsa ne olacak?
Siz Doğanay'ı duymadınız.
senden uğraşacak halim yok benim.
Doğanay dedi ki ben kalırsam haftaya
Hadi kim kalacaksa kalsın gibi.
Darbuka solo atacakmış
Gidip yatacağım artık.
darbuka solo
Doğanay'da.
Uykum geldi.
atacakmış Doğanay.
Ne? Bir dakika, ne?
Ben kalırsam dedi Doğanay, darbuka solo atacağım haftaya dedi.
Darbuka solo.
Haftaya.
Efendim.
Onlar vedalaşırken Garo Mafyan ikisine bir şeyler söylemek istiyor.
Buyursunlar.
Bir yandan onu da dinleyebilirler belki.
Tabii. Şimdi öncelikle bir şey söylemek isterim. Bütün yapım ekibine, hepimize ufak bir naçizane tavsiyem olacak. Biraz evvel sahnede Sayın Orhan Gencebay sahneden çıkarken buharlaşıp gitti. Bu beni bir sanatçı olarak inanılmaz bir şekilde sinirlendirdi ve üzdü. Bunu da söyleyeceğim. Kim kusura bakarsa baksın. Ben değerlerimizin korunmasını, korunmasından yana olan bir insanım. Biz Orhan Gencebay'a, Sayın Orhan Gencebay'a, Sayın Arif Sağ'a, Sayın İbrahim Tatlıses'e, sevgili Deniz'e, Sayın Seyfi Dursunoğlu'na, diğer sanatçılarımıza sahip çıkmazsak kendimize sahip çıkmıyoruz demektir. Lütfen buradan Orhan Gencebay'a bir çiçekle uğurlamak bizim görevimizdir. Bu doğru mu? Pardon. Bu akşam hata yaptık diye, şov diye kimse bir şey söylemiyor. Fakat Sayın Orhan Gencebay bu ülkedeki hakikaten çok önemli bir sanatçı. Bir kere çok büyük bir insandır. Sanatını insanlar takdir ediyor. Fakat ben insanlığını biliyorum. Beni rahatsız eden gitmesi buradan. Aynı şekilde Sayın İbrahim Tatlıses'e, Sayın Deniz Seki'ye, Sayın Seyfi Dursunoğlu'na kim olursa olsun buradan bu şekilde gitmesine ben rahatsız olduğumu söylemek isterim. Çünkü ben doğruyu söylemek üzere burada oturdum. Lütfen ne olursa olsun sevgili Milangaz Likit Gaz'da bu akşam sponsorumuzsa Orhan Gencebay'ı bir kere ben kucak dolusu saygılarımla, sevgilerimle tekrar aynı şekilde alkışlayıp buradan uğurlamak istiyorum. Bana katılır mısınız?
Teşekkür ediyoruz Garo Bey.
Rahatsız olduğumu söyleyeyim.
Çiçekleri
Çok rahatsız olduğumu söyleyeyim.
Çiçekleri odasında ama haklı olabilirsiniz. Burada da iletebilirdik kendisine ama hatasız kul, kul olmaz diye Orhan Gencebay önceden.
Lütfen. O bizim için, bütün onları bizim için. Hayatım, her türlü hatalar kabul olunur ama onlar bizim için çok başka. Onlar bizim için çok başkalar. Bunu herkes bilsin.
Arkadaşlarım onurum ve gururum dedim.
Hepimiz çok iyi biliyoruz. Çok teşekkür ederiz uyarınız için.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun.
Ben de yarışmacılarımızla ilgili bir şey söyleyeceksiniz zannetmiştim.
Ben de öyle zannettim Osman'dan.
Peki o zaman yarışmacılarımıza dönelim.
Evet.
Şimdi onlar vedalaştılar. Lütfen artık yavaş yavaş sonucu verelim. Buyurun İbrahim Bey.
Buyurun.
Kalp atışını durdurun.
Kalp atışı dursun.
Durdu.
Ben önümüzdeki hafta Sayın Seyfo'dan dolayı, öyle Seyfi Dursunoğlu Mursunoğlu yok.
Aa. Seni Allah kah.
Durmasın oğlu var.
E ne yaptım?
Asıl seni Allah kahredecek.
Ne yaptım gene?
Ben önümüzdeki hafta Seyfo burada varsa ben yokum.
Yokum.
Bir. Buna abicim ne oldu bu gece buna ya? Fiş taktı sanki.
Ne diyorsun sen ya? Sen kendini vurdurmak mı istiyorsun?
Vur beni kalbimden.
Ben özel delik açarım ya.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Özel ne?
Özel delik açarım.
Peki.
Ya içeride iki kişi kalp krizi geçiriyor.
Konuklarımızı
Ne diyorsun?
İki kişi kalp.
Ayo,
konuklarımız da çok heyecanlılar,
Şu anda
o Doğan, o Doğanay'ı ben şovuma alacağım.
yarışmacılarımız da.
Tamam alacaksınız da bu...
Ve Show T V'ye buradan duyuruyorum. Bana önümüzdeki sene huysuz şov versinler. Doğanay'la ben yeri yerinden oynatmazsam bana da ne dersiniz deyin.
Huysuz Doğanay Show önümüzdeki sezonda Show T V'de.
Sen seyret bak.
Teşekkür ediyoruz.
gerçekten her biri birbirinden değerli. Bütün çocuklardan kastediyorum. Bak şu anda oturanlar arkadaşlarımız hepsi. Bütün televizyonculara, bütün yapımcılara, dizi yapımcılarına sesleniyorum. Kasetçilere sesleniyorum. Bu değerleri kaçırmayın. Bu değerler çok önemli değerler. Dizilerinizi alın oynatın. Yani alın ne yaparsanız yapın. Bunlar önemli malzemeler. Yemin ederim. Çünkü bizler birer malzeme, ben malzeme kendimi görüyorum.
Estağfurullah.
Çünkü alıyorum, kullanıyorum, kullanıyorum, atılıyorum.
Estağfurullah.
Abimin dediği gibi, Garo Mafyan dediği gibi Orhan Gencebay'a çiçek bile verilmiyor. Hakikaten bana da çok dokundu şimdi sen söyleyince.
İyi de ben de şarkı söyledim. Bana da verilmesi lazım.
Sen Orhan Gencebay mısın? Sen kendi
Ya bir
Kaktüs yani.
da,
şey söyleyeceğim.
Orada
İbra...
kendi dalında.
e,
Şimdi orada bir dakika abicim, bir dakika, bir dakika ablacığım bir şey söyleyeceğim.
İbrahim Bey, Orhan Gencebay'ı... Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Moment,
Anam konuşturur.
İçeriye dönüyorum, içeriye,
Kızım konuşturur
moment, moment.
içeriye dönüyorum.
mu bu?
Moment.
Buyur.
İçeriye dönüyorum.
Ayol içeriye dönüyor.
Ben...
Dur.
<laughs> Ay delireceğim.
Ayol yok. İyi boş ol.
Buyurun Deniz.
Tamer gelecek, bunu anladık.
öyle mi diyorsunuz?
Ne olacak?
Tamer gelecek, bunu anladık. Çünkü herkes o
Nereden anladın?
Nereden anladınız İbrahim Bey?
kadar anlaşmalı. Şey bile, kız bile dedi ki Tamer gitsin istiyorum. O zaman Tamer'i çağıralım gelsin. Bir, kızımıza bu kadar gün bize tahammül ettiği için, Yani biz dört tane jüri üyesine. Tahammül ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Bir. İkincisi, üzülmesin. Çok güzel bir laf söyledi. on bin kişinin içinde beşinci oldum dedi.
İbrahim Bey, henüz sonuçlar açıklanmadı. Onlar birbirlerine büyüklük gösterdiler.
Bir dakika abicim, işte biz onu anlatıyoruz güzel kızım.
Kimin geleceğini hala henüz bilmiyoruz. Şimdi belli olacak.
Ama ne güzel bir laf söyledi. on bin kişinin içinde beşinci oldum, birinci oldum demedi. Bu da bana bir huzur ve mutluluk veriyor dedi.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Her zaman söylüyoruz. Onlar sekiz bin beş yüz kişi içinden seçildiler.
Ay, siz de bu adamın her sözünü alkışladığınız için bu da kendini ne zannediyor bilmiyorum yani.
on iki kişiye.
Ne imparator?
Se- Seyfi Bey'e de.
Zamparator. Zamparator.
Peki.
Zamparator.
Ay Allah'ım ya, bir sus ya.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ah!
Çok teşekkür ediyoruz üyelerimize de, konuklarımıza da.
Ay,
Artık kalp atışları başlasın. Onları da daha fazla heyecanlandırmayalım.
Allah aşkına. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü, beşinci bir duygulanamadık ya, hislenemedim. Ben ağlayan adamım, beni sürekli güldürüyorsun abi. Öldürdün beni bu akşam.
E konuşuyorsunuz durmadan bır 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 bır
İşte diyoruz ki
Şimdi,
bır bır.
konuşulmasın yani.
şimdi
e
Şurada bir
zaten
sen susarsan biz çoktan susuyoruz.
dinleyelim.
Sen tutamıyorsun ki artık.
Allah'ım senin cezanı verecek ya Rabbi.
kalp atışları başlarsa eğer zaten kesin sessizlik de başlayacak.
O zaman dalaklarım diyecek.